Hepinize selam arkadaşlar. Bugün uzun zamandır oynamadığımız Troll Face Quest oyunlarından oynayacağız. Çok eskiden oynuyordum bunları ama şimdi yeni bir tane versiyonu çıkmış. Troll Face Quest Video Games. Yani bizim alanımız. Okey, hadi başlıyoruz. Hazır mısınız? Başla. Oyunu başlat. Okey, bir kapı var ve bu bir portal. Ne, WoW, World of Warcraft mı oynuyoruz? Tuvalete geçmek için kapıdan geçmeye çalıştığımızda gözümüz yanıyor. Yok, böyle olmaz. O zaman ne yapacağız? Burada gülen bir elinde tuvalet kağıdı, bir elinde sprey tutan adam var. Sprey ne işe yarıyor? Aa, pis kokuyu yok etti. Okey, geldim. Sıç! Sıç! Güzel güzel, tamam, çok kolay. Bunlar baştakiler çok kolay. Elinde portal silahı var ve doğum günü pastası üfleyecek. Üfle. Aa! Geldi, osurdu gidiyor. Yavşak! Yavşak! Doğum günü pastamızı osurdu. Ne yapacağız? Portala mı tıklayacağız? Aa, dur. Aa, portal açtı geldi. Tamam, okey. Şimdi o gelirken portala düşecek. Ana, düşmedi. Abi çok saçma. Dur dur dur. Bir portal daha açmamız lazım. İki portal. Birinciyi buraya açalım. İkinci portalı nereye açacağız? Onu da buraya açalım. Okey. Şimdi bak bak bak, iyi izle bak. Mal olacak bak. Tıklayamıyorum. Tıklayamıyorum ha. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Doğum günü pastasına tıklamayacak mıydık? Ama tıklayamıyorum. Ha tamam, atladı ilk önce oraya. Aa, salak dünyanın dışına gitti. Oh, üfle. Mutlu Noeller. Noel değil, doğum günler. Noel ne lan? Okey, burada gülen bir palyaço var. Ne gülüyorsun lan? Ne gülüyorsun lan? Pis koku, pis koku, pis koku. Kaybettik. Pis koku, pis koku, pis koku. Gene mi kaybettik? Şu ikisinde de %100 pis koku var. Evet biliyorum, doğru. Ne yapacağız? Palyaço ile ilgili bir şeyler var. Aa, burada bir şey var. Burada tıklanabilen bir şey var. Burada tıklanabilen bir şey var bak. Kıpırdatıyoruz mu? Aa, okey. Aa, bilardo neydi bu? Et ben et Venedik oyunu. Aynen hatırladım. Tamam, güzel. Güzel güzel güzel. Bu ne? Krallıktan bir oyun. Adını bilmediğim bir oyun. <laughs> O osurdu. <laughs> Kızdırdı adamları osurup. Şimdi bir daha osur. <laughs> Osurup adamları kızdırıyor. Kaybettik. Ne yapacağız? Osurdu birinciyi. Burada da bir göt var. Oh yeah. Bir daha osur. Kaç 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 kaç. Ana samana atladı. Ne oldu şimdi? <laughs> Gelip alsanıza. <laughs> Ay ne kadar saçma bir şey bu ya. Bu neydi? Böyle bir oyun vardı ama bilmiyorum ne olduğunu. Her neyse, ateş. Ateş, öl. Öl. Ama çok saçma, silahımızı kullanmamız lazım. Başka silah var mı? Aha, ördek silahı. Bam. Ne oldu lan? Ne oldu? <laughs> <laughs> Diye gitti. <laughs> Abi çok iyi ya. Bu oyunları çok seviyorum. Tamam, Legolar. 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 Ne oldu? Minecraft geldi. Minecraft. Kızıyorlar. Kaybettik. Niye? <laughs> Başka bir şey var mı? Bir Lego daha, gene gül. Bir Lego daha koy, gene gül. Ana gene geldiler, sinirlendiler. Oğlum ne atarınız kime sizin ya? Ha tamam. Gözlüğü çıkardık, anne baba oldular. Ha tamam. Oradaki şey de bokmuş. <laughs> Bu ne lan, saklanan bir adam var. Yürü. Neydi ki bu şimdi? Bisikletle gidiyor. Amca çıkıp taşak geçiyor. Niye düştün diye. <laughs> Abi çok saçma. <laughs> Yere düştü salak. <laughs> Tamam amca. Amcaya tıklıyorum. Gülüyor sürekli. Amcaya basılı tutayım. Woo! Fire and all. Ne yapacağız amcayı böyle? Uçuyor mu bu amca böyle? Al bisiklete bin. Ana! Amcaya sokuyoruz. Amca osurarak gidiyor. <laughs> Abi çok saçma ya. Aa, Mortal Kombat. Tam bunu biliyorum. Troll işim. Finish'imin şeyini değiştirmişler. Çok komikmiş cidden. Tebrik ediyorum. Balgam atıyor. Balgam olmadı mı? Balgam atmayacak mı? Balgam at. Troll işim. Balgam atıyor, tamam, doğru değil mi? Balgam atmaması mı gerekiyor? Ana oğlum bu ne böyle? Troll işim, troll işim diyor. Şurada var, ejderha var. Canı var burada. Troll işim diyor. Kaçsana oğlum. Ya tamam, balgam atıyor işte, ne güzel. Buraya tıklayayım. Yine ölüyor. Oğlum bu herif her seferinde neden ölüyor? Neden troll işim de her seferinde ölüyor? Troll işim yap da kurtul artık ya. Bak bu adamlardan farklı tıklanabilecek bir yer yok, tamam mı? Sinirimi bozdun, troll işim ne ya? Kafana sıçayım ya. Abi tribe gireceğim, bu nasıl yapılıyor ya? Troll işim. Ya troll işim, tamam troll işim. Ne yapacağız, ne yapacağız? Karakterden başka tıklanan yer yok ya. Ne yapacağız? Ah. <laughs> Abi çok saçma ya. Ya çok saçma, yemin ediyorum çok saçma. Yanlışlıkla yaptım ya. Trollality adamın şeyi düştü ya. Bu ne, paralar yağıyor. Ne bu, para kasma oyunu mu? Ey ey. Ay 100'e kadar tıklayacağız mı? 100 yapınca bir şey alacağız. Bak 100'e kadar gideceğim, bir 100 olamadan kaybedeceğiz oyunu bak. Sıfıra döndü tekrar. Komik mi gerizekalı? Komik mi? 100 kere tıkladım ya. Kapat bunu.
Hayır, kapatınca da seviyeyi geçemiyoruz. E ne yapacağız? Bak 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 bak, burada ne yazıyor? 4 bir de 1 5 5 5 yapınca olacak mı? Anlamadım. 6 yapalım. 7 yapalım. 8 9 10 11 12 99. Tamam, 99'a kadar geldim. Ne yapacağız şimdi? He? Ne yapacağız? Ya sinirimi bozuyorsun ama koyna. Böyle bir yerlere mi çekeceğiz? Aha. Ana. Ana. Ana, iki kere tıklayınca oldu. Yukarıdaki şeye tıklayacakmışız. Tamam. Keçi. Keçi var. Goat Simulator. Okay, good. Good Simulator. Keçiye bastım. <laughs> Eee diye atlıyor bak. Eee. Abi çok iyidir. Rokete basayım. İnmedi. Çıkmadı. Ne yapacağız? Keçiye basalım, atlasın. Eee diye atlıyor. Tamam, güzelmiş. Roketi yukarı mı çekeceğim? Ne yapacağım anlamadım. Roket kalkamıyor. Ne, nasıl kaldıralım oğlum kalkmayan roketi biz? Ha, keçiyi indirebiliyorum. Okey. İn lan. İn lan aşağı. Şimdi git, şimdi git. <laughs> O osurarak gidiyor. Abi çok saçma ya. Vallahi çok saçma ya. Bu ne? Aa, osurarak tekrar iniyor. <laughs> Diye bağırıyor. Abi çok saçmaydı ya. Vallahi çok saçmaydı ya. Troll Face Troll YouTube. YouTube'undan devam ediyoruz. Okey. Bir kişi YouTube'a tıklıyor ve YouTube'dan çıkan bir el onu içeri çekiyor ve YouTube dünyasına giriyor. Bu ne? Kırmızı noktalı bir oyun. Gidince korkunçlu kadın çıkıyor değil mi bunda? Hayır, bakmak istemiyorum. Bakmak istemiyorum. Kulaklığı çıkardım. O kadar korkunç değilmiş korkuma rağmen. O kadar korkunç değilmiş. Ben çok korkuyorum böyle şeylerden. Aa! Gülüyor <laughs> şerefsiz. Ne yapacağız? Seviye 1. Tamam, devam et, devam et. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Devam et. Lan korktum, Allah belanı versin. Bundan niye korkuyorum ben? Çocuk da bir şey bu. Mi? Tam sonuncuya girmeden işte bir şey yapmamız lazım galiba. Ağzına sıçarım senin. <laughs> Abi çok iyiydi, dur. Sincap. Ben. Sincap. Ben. Tekrar ben. <laughs> <laughs> Şerefsizlik yaptık. <laughs> Sincap sinirlendi. Abi güzelmiş bu, tamam bunu biliyordum. Telefonu attık. Sonra da kapağını kapattık. Sonra da düğmeye bastık ve iPhone'u parçalıyoruz. Yes, iPhone toz oldu. Niye geçemedim seviyeyi? Attık, kapattık, parçaladık. Ne yapacağız? Parçalarken bir şey mi tıklayacağız? Tıklayacak bir yer yok ki. Tamam, bunu böyle koyduk. Adamın elini mi kıstıracağız? Ne yapacağız? iPhone'un patlaması mı lazım? Ne olacak? Ana hiçbir şey olmuyor. Ya sinirim bozuldu. Aha, aha tıklayacak bir şey. 33 10. Ana <laughs> 33 10 çıktı. Okey, come on. 33 10 vs iPhone. 33 10 taş gibi tabii ki. Yeah. <laughs> Okey, tuvalette bir adam var. Sıçıyor. Sıçamadı. Bu da ona gülüyor. Aa, nasıl sıçamıyor? Bu ne? Sabun. Sabun yedi. Ne oldu anlamadım. Ana. Ne oldu oğlum? Ya niye git? <laughs> Aa, Miley Cyrus topun üstünde çıplak dans ediyor ama bu çıplak değil, çıplak olmasını istiyorum. He always love you. Niye üzüldü? Yeah. Tamam, şimdi ne yapacağız? Üçüncüde vurunca kaybediyoruz. Üçüncüye vurunca kaybediyoruz. Beynimizi kullanmamız lazım. Burada bir ışık var. Ana. Woo, meteor. Aa, patlattın onu Miley. <laughs> Abi çok güzel, tamamdır. Bu ne, bir adam. Gülüyor. Burada da çöpte bir kedi çıktı. Silahlı. Ateş et. <laughs> Yapıyor. Aa, kafayı, ana kafa kıpırdıyor adamın. <laughs> Sinirli surat. Ne oluyor lan? Allah, bu ne oğlum? <laughs> Adamın gözü değişti. Aa, PewDiePie. Oh yeah. My name is PewDiePie. PewDiePie diyor bak. PewDiePie. PewDiePie. Aa, tornavida. İçeri soktuk. Mikrofonun içine soktuk tornavidayı. Mikrofon düştü. Üzüldü. Niye? Ne yapacağız? PewDiePie. Tamam, mikrofon öyle dursun. Mikrofonu 40 kullanalım. Ne yapacağız? Şimdi de bakayım PewDiePie'de. Dede gene de bir şey olmaz. PewDiePie hadi PewDiePie. Yapman lazım bunu. Ben buraya kadar doğru herhalde. Mikrofonu tıklayınca kaybediyoruz. O zaman farklı bir şey yapacağız. Dur mouse'u kıpırdatayım bakayım. Mikrofon düşüyor yere. Üzülüyor oğlum. Bunun nesi var şimdi? Kıpırdatabiliyoruz mu? Kıpırdatamıyoruz. Kıpırdatamıyoruz onu da.
Bunu çıkartıp bir yerimize mi sokacağız? Hayır, o da değil. Kulağını, ana kulağında tornavida varmış. Şimdi konuş. Kulağını deldik adamın. Ana! Beyninden küçük bir adam çıktı. Aa, PewDiePie dedi. <laughs> Ay çok iyi ya, yemek. Doğra. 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 Karıştır. Evet, bir salata oldu. Ne oldu? Adam dislike verdi. Niye böyle bir şey oldu? Şerefsiz misin kardeşim sen? Doğra. Domates doğra. Onu doğra. Gül sonra. Buna koy. Like işareti. Tamam, farklı bir şey yapacağız. Ana, sümük çıktı. Şimdi like ver. Sümük, ana kaybettik. Ne yapacağız anlamadım ki. Sümüğünü de kat. Sümüğünü de kat. İyi! İyi! Ana beğendi gerizekalı. Sümük koyunca beğendi. İyi. Midem bulandı. Bu ne? Markiplier mı bu? Slow motion diyor. Gül önce bir. Kayıt. Önce kaydı aç. Sonra gül. Hayır, öyle olmadı. Önce güleceğiz. Sonra kaydı açacağız. Sonra ne yapacağız? Ana bu ne oğlum? Ne yapacağız şimdi burada? Bir bilgisayar var. Bir kamera kayıt şeyi var. Bir sürü gül, bir sürü bokunu çıkar. Bokunu çıkar. Videodan önce bokunu çıkararak gül. Gül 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 gül. Ana! Videoyu kaydettik. <laughs> Abi çok iyi. <laughs> Tamam, güzel oldu, güzel. Bu ne, bir şaka mı yapacağız? Kova şakası. Troll Ice Bucket Challenge diyor. Tamam, doğru, güzel yaptık. Niye geçemedik? Ice Bucket Challenge yapmayacağız mı? Farklı bir şey mi yapacağız? Çöpler devrildi. Troll Bucket Challenge diyor. Ice Bucket'ı Troll Bucket yapmış. Tamam. Önce çöpleri devireceğiz. Troll Bucket Challenge farklı bir şey herhalde. Çöpleri bunun içine mi koyacağız? Ya bana bir destek lazım. 10. seviye zaten son seviye. Biri söylesin ne yapacağım Ice Bucket Challenge'da. Çöpleri devirdim ama burada bir şey var. Troll Bucket Challenge'ına sokayım. Abi ne yapacağız? Çöpü devirdim. Bunu tutup çekebiliyoruz mu? Yok, böyle değil. Çöpü bunu çekebiliyor muyuz? Aa çektim. Tamam, süper. Şimdi çöpü yukarı getir. Getir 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 getir. Troll Bucket Challenge geliyor. Çöple. İyi yapıyor bir de. <laughs> Ya şerefsiz. Bitti. 1017 tıklamayla kazandım. Huu. Huu. Neyse, iki tane Troll Face Quest oynadık. Umarım beğenmişsindir. Daha fazla istiyorsanız aşağı videoyu beğenmeyi unutmayın ve sağ butonuna kanala abone olabilirsiniz. Siz de gelsin unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Fare No. Woo. Ananı sikeyim, dur. Dur dur vazgeçtim dur. Dur vazgeçtim dur. Dur şöyle tutunsam asılı kalsam burada olur mu? Ananı sikeyim. <laughs> Çek yere çek. Aa!